Bu ne oldu Zafer? Bu ne oldu Zafer? Karadeniz izle Karadeniz!
Buraya bak, çok güzel ıslatacaksınız burayı.
Şunları çek abi.
Sen bana WhatsApp'tan yaz. Kağıt kalem bulamayız, tamam mı abi?
Valla zaten doğal olarak neşeli bir insanım. Balık Allah bize nasip etti bugün. Tabii herkese nasip etsin. Yolunda olan herkese nasip etsin Allah. Bugün bize güldü, yarın arkadaşlara güler. Takipteyiz ya, çalışıyoruz Allah'a şükürler olsun. O an anı yaşıyoruz. Dediğim gibi balığı görünce kendimi biraz kaybediyorum. Herkes öyle biliyor zaten. Güzeldi, güzel bir duygu yaşadık. Güzel bir tecrübe oldu. Videolarımız var, hayat boyu izleyeceğiz. Çok güzel.
Limana.
170 kasa balık çıktı ağımızdan. Allah'a şükürler olsun. Balık çok iri olduğu için ağımıza fazla vurmadı. Bir 40 kasa kadar da döktük. Evet, bayağı bir zayiat verdik. Döküldü denize. Fanyalı ağımız olsaydı bugün gerçekten tarihi yazacaktık. <laughs> Ama buna da şükürler olsun. Allah'a şükür. Beklediğimiz balık tabii olmadı. Yani küçük balıkçıya fazla av vermedi balık. Büyük balıkçılar daha çok faydalandı. Ama buna da şükürler olsun diyoruz. Diğer senelerde daha iyi olmuştu. Bu sene çok iyi olacak diyorduk. İnşallah bundan sonra balıkçının ümidi hep yarındır yani. Yapacak bir şey yok.
Nereye götüreceksin Cihat amca?
Boş yememek için vereyim size balık.
Tamam. Şu kasayı alalım. Sağ ol.
Tamam. Şu an burada bir şansın yok. Yani.
Şöyle iki tane vereceğim size.
Şimdi 19 tane dörtlü var. 10 tane üçlü var. 3 tane beşli var. Sabahtan da 16 tane dörtlü, 3 tane üçlü, bir tane beşli var.